Günaydın. Bugün saat 10'da uyandım. Günlerdir saat 8'de uyanıyorum ve 2 saat fazladan uyudum. Ama böyle şekilde fazladan uyumak <laughs> benim vücuduma hiç iyi gelmiyor. O yüzden böyle çok da iyi sayılmam aslında. Şimdi bugün size küçük bir vlog çekeceğiz kardeşimle birlikte. Hadi bakalım. Bir de size çok kısa daha önceki videomda bahsettiğim için diyetten bahsetmek istiyorum. Ara ara tabii ki diyeti bozduğum zamanlar oluyor. Özellikle şu anda mesela vaktim var ve güzel bir kahvaltı yapmak istiyorum uzun uzun. Onun için birazdan gideceğiz. Kardeşim <laughs> pankek yapıyor. Hani diyeti bozuyorsun, bu kadar da mı bozulur <laughs> demeyin. Aslında diyet yapmamdaki ve her gün spor yapmamın nedeni gerçekten mesela bir yerden sonra hani sadece kilolu insanlar diyet yapmamalı, sadece kilolu insanlar spor yapmamalı bu yüzden. Mesela bir yerden sonra gerçekten hani mesela fiziğinizi beğeniyor olabilirsiniz. Ama birkaç kilo alıyorum, bu sıkıntı değil gibi bu şekilde düşüncelerimizden sonra gerçekten kilo <laughs> almaya devam ediyoruz. Mesela benim biraz öyle oldu. Üniversitenin son yıllarında çok dikkat etmedim. Ve gerçekten o yıllar bana 3 kilo olarak falan geri döndü. Daha öncesinde gerçekten çok fazla dikkat ediyordum. Biraz da oradan kalma alışkanlıklarım var maalesef. Ama yine de diyetime dikkat ediyorum. Daha doğrusu diyetime demeyelim. Yediklerimize dikkat ediyoruz. Bu kadar. Kendi sağlığımızı da düşünüyoruz. Şu an birazcık buğulu çıkıyor nedense. Şöyle bir boydan size bu eşofman takımımı göstermek istiyorum. Şöyle. Bir de bu ayna gerçekten çok güzel. Çok hoşuma gidiyor. Sanki zayıf gösteriyor ya da ben zayıfım bilmiyorum. <laughs> Ve sizi burada hemen bakın evimin yanındaki ağacımla tanıştırayım. Burada bizim böyle çok güzel bir mandalina ağacımız var. Yani evin şimdi şöyle gösteriyorum. Ben burada yatıyorum. Mesela burada da çalışıyorum ya böyle hani burada bunu görmek hani insana gerçekten hoşuna giden bir durum. Ve burada da benim hemen onu da size tanıştırıyorum. Küçük bir paşa kılıcım var. Buna paşa kılıcı diyorlar. Bir dakika tatlım, sen oradan çekil. Ama nedense bu böyle bir yamuk duruyor. Bir düz durmadı. Yani bitkilerden yeni yeni <laughs> anlamaya başlıyorum. İnşallah o da düzelecek.
Şimdi size çok kısa ne giydiğimden bahsedeceğim. Bu şekilde beyaz bir üst giydim. Bu böyle biraz küçük. Ben böyle küçük olanlara gerçekten çok bayılıyorum. Biraz böyle yapışıyor. Altıma da bir tane mom jeans giydim. Bunu <laughs> birazcık göstermesi zor olacak. Bir dakika, kameranın bir açısını değiştireyim. Yok, gösteremiyorum. Şöyle bir mom jeans. Altı siyah bir bot giyeceğim. Topuklu giyeceğim. İdare eder yürüyeceğimizi düşünüyorum. O yüzden onları tercih edeceğim. Montumu hemen getiriyorum. Şu pembe montumu giyeceğim. Peluş. Bunu çok beğeniyorum. Çanta olarak ne alacağımı biraz kararsız kaldım. Ama en sonunda yine bu çantamı tercih ettim. Çünkü bunu <laughs> çok seviyorum, çok beğeniyorum. Ve bu nişanlımın bana doğum günü hediyesiydi. O yüzden ekstra da bir önemi var bende. Tekrardan selamlar. Şimdi <laughs> kardeşimi hepiniz tanıyorsunuz zaten. Daha öncesinde video çekmiştik. O çektiğim videoyu da izlemek isterseniz yukarıya koyarım.
Şuraya bir yere koydum.
<laughs> Evet. Yürüyelim biraz gel. Şimdi sokak bizim tamamen boş olduğu için yeni evden çıktık zaten. O yüzden maskemizi <laughs> henüz takmadık. Ama tabii ki de takacağız. Çünkü özellikle şu dönemde gerçekten her yerde korona var, her yerde.
Özellikle Balıkesir'deyseniz çok dikkat edin.
Aynen. Bu arada göstermeyi unutmuşum. Şu küpeyi taktım. Bunu da size ayrıntılı olarak göstereceğim. O da ablamın hediyesi, kendisi yapıyor. Şimdi maskelerimizi takalım. Tekrardan görüşürüz. Evet, biz kardeşimle bugün avluya geldik. Avlu şu anda bayağı boş. İlk defa bu kadar <laughs> boş görüyorum. <laughs> Taksiye bindik. Benim evime birazcık uzak olduğu için yürüme mesafesi değil <laughs> ve iki defa otobüse binmemiz gerekiyor. O da biraz zor. O yüzden size birazdan birazcık etrafı göstereceğim. İşte benim aşkım burada. Gerçekten buraya bayağıdır gelmek istiyordum. Şu anda yeni gelebiliyorum.
Aynen. Şimdi kahvelerimizi aldık. <laughs> Birazcık kahve içeceğiz. Böyle güneşe karşı. <laughs> Evet, bayağı güneş geliyor. Çünkü artık kafelerde oturamıyoruz biliyorsunuz.
O yüzden bankta.
Açıklar ama bu şekilde. Ha?
O yüzden bankta oturdum.
O yüzden bankta oturuyoruz. <laughs> Arkadaşlar şimdi avludan çıkıyoruz. Şeye gideceğiz. Tekzen'e gideceğiz. Maskem ne biçim olmuş? Yılbaşıyla alakalı bir şeyler bulabilir miyiz? Onlara bakacağım. Zaten aldıklarımı sizinle paylaşırım. Watsons'tan da göster buket bir şeyler <laughs> aldık. Onları da eve gittiğimde göstereceğim size. Çünkü birazcık ya aslında çok insan yok. Ve avlu bomboştu. Sadece Watsons ve Starbucks'a çıktı.
Evet.
O yüzden çok gezdirmedim sizi. Başka bir zamana söz veriyorum.
Tekzen'le gezdiririz belki. Çalışma masası falan bakarsın.
Tekzen'de belki olabilir. Şimdi oraya doğru yürüyoruz. Çünkü bayağı yakınlar birbirlerine. Maskem gerçekten felaket <laughs> duruyor şu an. Selam ver Buk. Ben eksendeki şu bakın çerçeveleri seviyorum. Bu değil de daha çok şunlar veya bu. Ve fiyatları çok uygun. Şuna bayıldık. Size hemen gösteriyorum. Şu çok güzelmiş. 12 liraymış bir de sadece. Bayılıyoruz şu ev aletlerine bakmaya ya. Mutfak aletleri pardon. <laughs> Dur bir geri. Aslında şu tepsiler de güzel oluyor. Ama Muda'dakileri ben daha çok beğendim.
Bardaklar da güzelmiş.
İdare eder. İşte bak bak en güzel kısım bunlar. Şu kavanozlar ne kadarmış ki? Bayılıyorum şöyle bir şeyleri bunları koymaya.
Öbür tarafta galiba.
Ne kadarmış yazıyor mu?
Yok yani. Çok
Fiyatını bulamadık. Şimdi fiyatlarını bulduk. Bakın bunlar daha büyük. Bunlar 7 lira. Küçükleri 6 liraymış. Bu arada aşırı beğendim ya. Çok güzel. Size bir de çok beğendiğim şu şeyleri göstereyim. Gerçekten fiyatları da çok uygun. Şöyle renk renk, her rengi de var. Şunlar çok güzel. Şöyle fiyatlarını da yakından gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar bizim amacımız şuraya girmek. <laughs> Ama <laughs> şuradaki otlardan atlarız diye düşünüyor kardeşim ama şöyle gidiyoruz.
giremiyorum.
Umarım orada şurada merdiven olacağını düşünüyorum. Merdivene umarım <laughs> girebiliriz.
Balıkesirliler dalga geçiyor.
Ya doğma büyüme Balıkesirliyiz ama illa bir böyle giremeyeceğiz, bulamayacağız. Bir de Balıkesir'de kaybolunmaz diyorlar. İşte biz canlı örneğiz.
Kaybolmadık, vurduk ama içine giremiyorum.
Bak burada var galiba şey.
Var şu iniyor sanırım.
Merdiven galiba bu. Biz daha önce <laughs> Bahadır hatırlar buraya geldik. Buradan çıkamadık, her yer tellerle kaplıydı. Otopark çünkü <laughs> burası. Tellerin üstünden falan atlamayı düşündük. Atlayamadık. Burada tren yolu var. Geçemeyiz dedik. <laughs> Geçemedik. <laughs> Ama burada merdiven varmış. Bunu biz neden daha önce görmedik? Benim hiçbir fikrim yok.
Acaba yeni mi yapıldı?
Herhalde yeni yapıldı bu merdiven. Biz Bahadır'la
Balıkesir gelişiyor arkadaşlar.
2 ay önce falan bunun içinde işte hapsolduk, çıkamadık. <laughs> Şimdi Yaylada'ya geldik. Kardeşimi Atasay'dan alamıyoruz.
Sadece bakıyoruz.
<laughs> Burası neymiş? Bir sürü indirim var diyor.
Nerede yazıyor?
Yo, yazmıyormuş.
Ben bir kere seni sokmuştum.
Penti'de bayağı indirim var galiba. Migros'tayız. Şöyle bazı alacağımız şeyler var. Hemen size çok kısa gezdiriyorum. Süt alacağım tabii ki. Ha, şu şişeler nasılmış?
4 lira mı?
Bu şişeler de çok güzelmiş. Değil mi?
Aynen. Money Club Card.
Süt tabii ki yarım yağlı alıyoruz. Şunu koysana.
Ya yumurta da alacağım ama bunlar çok büyükmüş. Küçük bakalım. Bakın böyle zeytinyağlı sürme yağ var. Şu an ilk defa aldık bunu. Bakalım iş güzeldir. Bunların arasından ayrılamıyorum ya. Şimdi burası yumurta cenneti gibi. Bayağı çok yumurta varmış. Organik yumurtalarımız da var burada. Nasıl alsak? Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik. Gerçekten çok yoruldum. Yani uzun süredir de dışarı çıkmayınca bence onun da biraz etkisi var. Biraz karnımız acıkmıştı. O yüzden önce hemen <laughs> yemek yedik. Şimdi çok kısa size neler aldığımı göstereceğim. Öncelikle Migros'tan bence buna çok bayılacaksınız. Bunu kardeşlerime aldık. İki tane kardeşim var benim biliyorsunuz. Ve avokadoya bayılıyorlar. Şöyle bir şişe. Bu arada bu çok güzel. Yani bir de bu büyük sanırım. 1,5 olabilir. Ne kadar olduğu yazmıyor. Bu bir de bunun yanına şöyle bardak. Bu bardaktan bir tane daha var. İki tane oldukları için böyle iki tane. Bunlara bence çok güzel. Şöyle. Bunlar böyle çalışma masasına falan konulsa gerçekten çok iyi olur. Biz bunları çok beğendik. Ve bunların fiyatları çok uygun. Hatırlamıyorum çok ama sanki bunların teki 5 lira civarıydı. Bu ise 10 lira gibi bir şeydi. Yani toplam 20 liraydı. Ama çok güzeller. Gayet büyük ve şık ve tatlılar. Hem büyükler için hem de küçükler için. Daha sonra size şişeleri göstermiştim. Dayanamadım ve bunlardan aldım. Şöyle. Bunları ben kendi çeyizim için aldım bu arada. Bunları 3 tane aldım. Böyle üçünü yan yana koyup içine belki şeker, kahve falan yaparım diye. Diğerlerini de çıkartayım. Bunları böyle kağıtlara sardık tekzende. Kırılmasın diye. Mutfakta ben böyle çeyizim için aldığım ürünleri sakladığım bir bölüm var. Oraya koyacağım bunları. Şöyle 3 tane aldım. Yani çok hoşuma gitti, bilmiyorum. Daha öncesinden de görmüştüm bunları. İçine böyle kurabiye falan koyuyorlardı. Belki o şekilde abur cubur olarak da değerlendirebiliriz.
Sonra devam ediyorum. Tekzen'den bir de daha öncesinde göstermiştim. Bunu aldım. Bu böyle tahta. Ben böyle şey düşünüyorum. Evlendiğimde evimin birçok köşesinde fotoğraflarımızı böyle koyarız diye düşünüyorum. O yüzden böyle uygun gördüğüm <laughs> çerçeveleri topluyorum açıkçası. Yatak odamızda falan da koyarız diye. Bu 10 lira, bu 10 lira mı 15 lira mı öyle bir fiyattı. Videoda zaten vardı. Oradan da görebilirsiniz. Gerçekten <laughs> hatırlamıyorum şu an ne kadar olduğunu. Daha sonrasında bunları Tekzen'den aldım. Düşme. Watsons'tan neler aldığıma gelecek olursak, Watsons'ta benim çok beğendiğim bir maske var. Bu maskeyi daha öncesinde de göstermiş olabilirim sizlere. O maskelerim bitmişti. Onları almaya gittim zaten. Şu maskeler. Bunların ben büyüklerini almıştım ama şimdi büyüklerini bulamadım. O yüzden bu şekilde küçük aldık. Watsons'ta şöyle bir indirim varmış. 3 maske alana bir tanesi bedava mı? Yok. 3 al 2 öde. <laughs> Evet, 3 al 2 öde varmış. O yüzden bir tanesi bedavaya gelmiş oldu. Bunlardan aldık. Bunun bir tanesini kardeşime veririm. Bunları kendim kullanabilirim. Ben bunları neden çok seviyorum? Bunlar kil maskesi. Gerçekten kil maskeleri sivilcelerimize çok iyi geldiğini düşünüyorum. O yüzden bunu kullanacağım. Daha sonrasında saç kremim bitmişti. O yüzden Pantene'in şu saç kremini aldım. Bu arada saç kremleri Watsons'ta bayağı ucuzdu. Ben orayı çekmedim sanırım. Yani 15 lira, 25 lira, 20 lira bu civarlardaydı fiyatları. Benim bunu Pantene'in bunu almamın nedeni, bu da galiba 15 lira gibi fiyattı. Bu uzun ve güçlü olduğunu söylediği için, saçları uzatmaya etkili olduğu için. Saçım tabii biraz uzasın da istiyorum. O yüzden yani umarım etkili olur. Kokusuna da bakalım. Bu arada şekli de bayağı güzel. Güzel kokuyor. Yağ gibi kokuyor. <laughs> Daha sonra bunu kardeşim istedi. Belirgin bukleler. Bunu da ona vereyim. Kardeşim biraz kıvırcık saçlı. Benim tamamen aksime. Biz nasılız biliyor musunuz? 4 kardeşiz. Ablam kıvırcık saçlı. Ben düz saçlıyım. Birlikte vlog çektim. Kardeşim kıvırcık saçlı. En küçük kardeşimiz düz saçlı. Hani böyle bir <laughs> değişiklik gösteriyoruz. Bunun çok güzel olduğunu söyledi. Daha öncesinde birkaç arkadaşına görmüş. Ona da bunu aldık. Daha sonra Bu arada bunun fiyatı biz böyle bunlar 20 liraya geçtiği için 10 liraya denk geldi ama normaldeki fiyatı ne kadar bilmiyorum. Bir de Watsons'tan şöyle bir el kremi aldım. Böyle ben renkli, gerçekten dikkat çeken, cici duran el kremi gördüğümde almadan duramıyorum. Zaten uygun fiyatlı oluyor el kremleri. Böyle ben şey seviyorum. El kremi çalışma masamda dursun istiyorum. Daha sonra işte böyle başucumda, yatağın <laughs> başucumda dursun istiyorum. Makyaj masamda dursun istiyorum. O yüzden böyle çeşit çeşit el kremi gördüm mü hemen alıyorum. Çok severim. Bu da gayet uygun bir fiyattı. Zaten küçük. 6 lira, 7 lira öyle bir fiyattı diye hatırlıyorum. Evet, çok da bir şey almamışız. Böyle birazcık bir şey aldık. Tabii bir de Migros'a gittik. Oradan da bir şeyler aldık ama onlar mutfakla <laughs> alakalı şeyler, bir şekilde göstermeye gerek olduğunu düşünmüyorum.